Yangınla ilgili bizim büyük bir coğrafimiz var. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Yangının çıktığı yerde de altyapılarımız yok. Hazırlanmamış. Yani devlet olarak bunun altyapılarını zamanında hazır olarak yapmış olsalardı kısım kısım olan yerlerde, işte vilayetlerin ve şeyde bunlar olmazdı. İkinci bir şey, Orman Bakanlığı dediğin zaman uzman uzmanlarla olmalı. Yani o uzmanları yetiştirmeli, bir okul olmalı. Çalışmalar yapmalılar. Böyle bir şey olduğu zaman ne yapmalıyız diye bunun e, her şeyini hazırlamaları gerekiyordu. Nasıl bir etfaiye eri, etfaiye eri yangın olduğu zaman yetiştirilmiş, gidiyor hemen yangını söndürebiliyor. Orman Bakanlığı da altyapısında, orman ismi üzerinde orman. Ne yapacağız? Ormanı koruyacağız. Nasıl koruyacağız? Yetişmiş elemanlarla koruyacağız. Yetişmiş elemanları kim yapacak? Okulu var, orman mühendisleri var bu kadar, deneyimli insanlar var. Bir de orman çevresinde yangının fazla olmaması için altyapılar çalışmaları gerekiyor. Atıyorum geniş alanlar bırakmak gerekiyor. Vesayetin gittiği zaman ona müdahale edilmesi gereken yangın söndürmek için her şey yapılması. Devletimiz, Orman Bakanlığı bana göre sıfır. Hatta şeyini okudum, kimliğine baktım. Orman Bakanlığı alakası olmayan bir insan. Yani deneyimi olmayan, ekibi olmayan, masada konuşmak neyi getirir ya? Boş adam masada konuşur ya. İcraat ister ya, icraat, icraat. İçi insanların içi yanıyor ya, evleri yanıyor ya. Altyapımız olsaydı, eğitilmiş elemanlarımız olsaydı, sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin yangın uçağı yok ya. Dünyada sıfır olduk ya. Bunu baştaki insanlar nasıl cevap verecek? Ne, kime ne söyleyecek? Paramız mı yoktu alamadık. Şunu eğitim mi yoktu alamadık. Siyaset bozuktu onun için mi alamadık? İnsanlar ölüme terk ediyorlar ya. O hayvanları, o canlı canlı şeylerin günahını kim çekecek ya? Bir tanesi çıkıp da bir şey söyleyemiyor ya. O diyor Bay Kemal, o diyor Bay Reis Cumhur. Ya bunları bırakın ya. Milletin işiyle uğraşın ya. Milleti selamete getirin ya.
Ya müdahale yeterli değil diye gibi gö- gösteriyor. Yani çünkü bazı çok yardım gerekiyor. Bazı şeyler, bazı insanlar çok gereken yardımları yapmıyor. Yani çok daha fazla ihtiyaç lazım, daha çok fazla insanlar yardım etmesi lazım gibisinden. Yani hiç yeterli görmüyorum. Ben daha fazla yani Allah'ın izniyle bu yangın söndükten sonra bu or- e, ormanlarda yangın sistemi yapmaları lazım. En mantıklı şey yar, yani en ufacıcıkta bir yangında direkt o otomatik olarak e, yangın sistemi iletişime geçmesi lazım. O yüzden yani ben yangın konusunda çok kötü, hayvanlar ölüyor, insanlar evsiz kalıyor.
Yani çok üzülüyorum bazen yani, yani Instagram'da gezerken, sosyal medyada gezerken karşıma o kadar videolar geliyor, içim parçalıyor. Ya elimden bir şey gelse ya çok yapmak, çok yardım etmek istiyoruz ama gerçekten bazen de insan elinden bir şey gelemiyor, yapamıyor. Yani müdahale konusunda yani gerçekten çok büyük bir şey iletişime girmeleri lazım. O kadar ormanlar yanıyor. Tamam, büyük bir orman yanıyor. Kaç gündür, sekiz yedi gündür o kadar müdahale nasıl siz yetemiyorsunuz ki yani? Yani anlam veremiyorum.
Mut, mutlaka dersimiz var, alınacak dersimiz ama yani uçaklar yetişmiyor, o şey yetişmiyor, onlara inanmıyorum. Çünkü yani hava şartları farklı orada. Burası gibi değil. Tabii yani oradaki şeyler farklı. Herkes bir şey söyler, herkes bir şeyler anlatır. Ama oradaki, oradaki ancak orada yaşarsan anlayabilirsin. Yaşamadan anlayamazsın. Oranın hava şartlarını anlayamazsın. Rüzgarın nerede estiğini. Çünkü yani tek taraftan saldırı olmadı. Dört yerden saldırı oluyor. Bir, bu, bugün bir ağacın yanması felakettir yani. Yani bunu yakan insan insan değildir. Kesinlikle insanlıkla ilgisi yok yani bu. Ben artık bilmiyorum yani. Ben olsam o insanı yakalarım, yakarım. Yani aynı kol, dört koldan bir şey oluyorsa mutlaka vardır. Ya ek önlemleri alamayız. Niye alamazsın? Çünkü her tarafımız orman. Yani kimin ne yaptığını anlayamazsın. İnsanoğlu her şeyden önce kendisi sorumlu olmak zorunda. Bir şey görüyoruz, almıyoruz. Sigara içiyoruz, sözden geçiyor, orman atıyoruz. Yani bizler bilinçlenmediğimiz sürece hiçbir şey olmaz. Heh, bilinçlenmemiz lazım. Yani ağaçları, hayvanları, her şeyi korumamız lazım. Yani orada bir hayvan yanıyorsa insanlığa ayıbıdır.
Halkımızın bilinçsizliğinden kaynaklanıyor. İniyor, inanıyor musunuz orada hani çadır kuranlar da var. Şişeydi, pet şişeydi attığınız zaman mercek işlemi görür ve en kısa zamanda o ateşten etkilenip beş dakika içerisinde genel bir alanı da yakar. Onun için halkımızın bilinçsizliğinden kaynaklanıyor. Gittiği yeri pis bırakıyorlar.
Bu büyük yangın karşısında neyi gördünüz efendim? Neyimiz eksik sizce? Eksikliğimiz var mı?
Halkın bilinçsizliği. İtfaiyeyi de arasız da uçak da hepsi palavra. Halkın bilinçsizliğini görüyorum.
Bir, bir,
Üç sene önce gene oraları ziyarete gitmiştim. Ee, bazı yetkililer, isim kullanmayalım. Eğer böyle yapacaksanız gelmeyin dedi ki turizmden geçinen insanlar olduğu için. Bir hafta süreyle ağaçların kökünü kireçle ilaçlamak zorunda kaldılar. Kireçlediler. Neden?
şunu mu demek?
Dışkılar ortada. Pet şişelerin içerisinde idrarlarını yapmışlar ortada. Bunlar olmamalı. Ya, yapacaksın tabii. Topla.
Yani şunu mu demek istiyorsunuz? Özellikle bu yangınların bayram sonrasına denk gelmesi biraz dikkat çekici değil mi?
Gelmesine böyle insanlar orada çadırları kurdular filan yaptılar. Yollarda yattılar. Bir bardak kazala kırılsa o güneş ışını geldiği zaman o mercek görevini yaptığı zaman yakmasına nedendir. Ha terör onu bilemem. Onu kriminal ve jandarma savcı bakar. Benim ona aklım ermez. Halk olarak aklım erdiği bu.
Ben şöyle görüyorum. Bu yangınlardan bence yeteri kadar müdahale yok ve bazı insanlar yanlış düşünüyor. Help Türkiye etiketine karşı zıt bir etiket oluşturdular. Bence bu yanlış bir şey. Dünya olarak sonuçta ormanlar bizim ciğerimiz. Yani ağaç oksijende çok büyük bir katkı. Ağaç olmadan oksijen çok büyük sıkıntıya gireriz. O yüzden bence Help Türkiye etiketinin yanlış bir tarafı yok. Gayet normal.
Çünkü İspanya, İtalya, Yunanistan ve Türkiye olarak e, ormanların ve yangın oranlarının fazla olduğu bir ülkeyiz. Böyle günlerde birbirimize yardım edeceğiz ki ileride hep beraber daha iyi günleri görelim. Müdahalelerin yeterli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hani müdahaleler yeterli olsaydı bu yangın sekizinci günde hala devam ediyor ve bu benim hiç hoşuma gitmeyen bir şey. Çünkü orada kaç tane hayvan öldü, kaç tane insan evinden oldu ve hoşuma gitmeyen bir kısım da bu yangından sonra diyorlar ki taksit öder gibi ev sahibi olacaksınız. Oradaki halkın aslında hiçbir suçu yok. Oradaki e, halkın hiçbir suçu olmaması, hiçbir şey ödememesi lazım. Çünkü Almanya'da da aynı şekilde sel felaketi oldu. Almanya'da ben hiç duymadım e, şöyle ödeyeceksiniz, böyle ödeyeceksiniz. Yardım kampanyası açıklandı. Bizde ilk başladığı gün direkt I B A N paylaşıldı. Bu benim hiç hoşuma gitmedi açıkçası.
Yani şunu mu demek istiyorsunuz? Orada mağdur olan insanlarımız varsa devlet bunlara karşılıksız yardım etmeli diyorsunuz.
Evet. Çünkü oradaki insanlar bilerek yakmadı. Oradaki insanlar kimisi çiftçi, kimisi çoban, bu ülkenin en önemli mesleğine sahipler. Hani Atatürk ne diyor? E, çiftçi halktan üstündür diyor. O yüzden bence her türlü e, karşılıksız bir şekilde yardım etmeliler.
Vallahi tabii üzücü. Ee, üzücü olduğu kadar da bir o kadar da e, kan, yani kan ağlıyoruz yani ülke olarak kan ağlıyoruz. Ağaçlar gelecek için önemli. Ama e, bu bir ders çıkarılacak bir olay gibi görüyorum şu an. Büyük bir olay. Yani bunun için ne yapılması gerekiyorsa liderlerimiz, devletimiz bunu örnek almalı. Bundan bir pay çıkartmalıyız yani. Pandemi gibi. Ee, önceden hastaneler yapılıyordu, hastalık yoktu. Ne gereği vardı deniliyordu. Bugün anlaşıldı ki hastanelerin aslında çok büyük bir önemi varmış. Bazı şeyler yaşanmadan anlaşılmıyor. Bu bir ders olması gerektiği için onu söylemeye çalışıyorum. Ne gerekiyorsa bunların eksiklerinin tamamlanması gerekiyor. Her şeye her zaman hazır olamayabilirsiniz. Bu mümkün değil. Bugün bakıyorsunuz Amerika'sı çok büyük devlet ama birbirlerinin maskelerini çaldılar. Yani herkes her şeye her zaman hazır olamaz. O yüzden diyorum ders çıkarılması gerekiyor. Bugün uçak olsa iyi olurdu. Ama neden yoku tartışmayalım bence. Çünkü geçti. Yanan yandı. Bundan sonraki çok önemli. Yani tabii ki uçak olması gerekiyor. Bir şeyin olmadığı o pozisyon geldiğinde anlaşılıyor. Zaman ne gerektirir bilemezsin. Stokçuluk zor bir şey. Bir devlet yönetiyorsunuz. Uçak olsun, başka bir şey olur, gemimiz olsun, o olsun. Bunu bir küçük iş yeri olarak düşünsen her şeyi yapamıyorsun. İhtiyacın neyse onu alıyorsun. Onun gibi. O yüzden bence öyle düşünüyorum. Yani ders çıkarılmalı. Ee, tabii eksikleri tamamlanmalı. Uçak olabilir, başka bir şey olabilir. Ormanların içinde ne bileyim depolama, su depolama yerleri yapılabilir. Daha çok ağaçlandırma olabilir.